Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün yine tek sırada biten boncuklu bir model hazırladım ve hazırlarken de bu iki rengi kullandım. Hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca zili de aktif hale getirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modelin ipini fıstık yeşili ve kullandığım boncuk da vişne çürüğü arkadaşlar. Ben modeli hazırlarken bu iki rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı desenli yazma yapmak isterseniz desenlerinden veya zemininden renklerini oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kullandığım boncuk da kum boncuğu arkadaşlar. Ve kullandığım tığım da 21 numara. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Benim elim 21 numaraya yatkın. Sizin de eliniz 21 veya 22 numaraya yatkınsa 2 numarayı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca düz yazmayı da yapmak isterseniz yazmanızın ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da yine yakışan ve sevdiğiniz renkten oluşturabilirsiniz. Ve tığlamayı da 3 zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapımına geçeceğim arkadaşlar. Modelimizde böyle bir model. Şöyle göstereyim. Hemen yapım aşamasına geçeceğim. Şöyle biraz. Evet arkadaşlar, modelimiz dediğim gibi böyle bir model arkadaşlar. Çıtı pıtı boncuklu bir model. Çok hızlı ilerleyen bir model. Hemen yapımına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Başlarken ipimi sabitleyip 3 tane zincir çekip ilerledikten sonra 6 tane boncuk kapatarak devam ettim. Şu anda 3 tane zincir çekerek bir kez ilerledim ve şimdi 6 tane boncuk kapatarak devam edeceğim. Hemen şöyle 6 boncuğu kapatıyorum. 6 boncuk kapattıktan sonra tığlamada hemen sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi 3 tane zincir ve sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. 3 tane zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. İki kez ilerledikten sonra şimdi modeli ters çeviriyorum. Ve 10 tane zincir çekerek devam edeceğim arkadaşlar. 4, 6, 8, 9 ve 10. 10 tane zinciri oluşturduktan sonra 6 tane zinciri ortalayacağım. 3 sağda 3 solda kalacak şekilde tepeden giriş yaptım ve 10 tane zinciri yarım sık iğne işlemiyle bağladım.
Kapattıktan sonra modeli ön yüze çeviriyorum. Şimdi 10 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapacağım. Yarım sık iğne işlemiyle ipimi aldım, çektim ve ilmeğimden çıkarttım ve kapattım. Şimdi 2 zincir ve bir tane boncuk arkadaşlar. Bir boncuk kapattıktan sonra tekrardan 2 zincir ve hemen yine 10 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve yarım sık iğne işlemiyle bağladım. Yarım sık iğne işlemiyle bağladıktan sonra tekrardan 1 ve 2 zincir ve bir boncuk kapatıyorum. Tekrardan 2 zincir ve yuvaya giriş yaptım. 10 tane zincir yuva oldu arkadaşlar bu arada. Hemen giriş yapıyorum. İpimi aldım, çektim ve kapattım. Tekrardan 2 zincir ve bir boncuk ve 2 zincir arkadaşlar. Hemen yine yuvaya giriş yaptım. İpimi aldım, çektim. Yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Şöyle 3 tane yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi hemen aynı bölüme 6 tane sık iğne dolgusu yaparak devam edeceğim arkadaşlar. İpimi alıp çekip kapatıyorum. Şöyle 1 ve 2, 3, 4, 5 ve bu 6 oldu. Şu gevşek oldu arkadaşlar. Yeniden kapatacağım. 6 tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra hemen sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle. Şöyle göstereyim. İlkini yapmış oldum. Bir tane daha anlatacağım. Hemen 3 tane zincir çekip sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle bağlıyorum. Bağladıktan sonra 6 tane boncuk kapatarak devam edeceğim. 6 boncuk kapattıktan sonra hemen sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Şimdi 1, 2 ve 3 zincir sıradakine giriş yapıyorum yeniden ve sık iğne ile kapattım. 3 zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi modeli ters çeviriyorum. Tekrardan 10 tane zincir çekerek devam ediyorum. 4, 6, 8 ve 10. Yine 6 boncuğu ortalıyorum. Aynı işlemle ve yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Şimdi modeli ön yüze aldım. Yeniden yarım sık iğne işlemiyle devam ediyorum. Ve 1, 2 zincir, ardından bir boncuk ve 1, 2 zincir. Hemen aynı bölüme giriş yaptım. Yine yarım sık iğne işlemiyle kapattım.
Ve bugün yine boncuklu bir model hazırladım arkadaşlar. Yine hem kolay hem hızlı ilerleyen bir model oldu. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ve ben modeli hazırlarken bu renkleri seçtim. Siz yapmak isterseniz yine her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Düz yazma yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da yine yakışan ve sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz. Tercih her zaman sizlerin. Ve üçüncü boncuğu da kapattıktan sonra yarım sık iğne işlemiyle bağladım. Ve şimdi aynı bölüme 6 tane sık iğne dolgusu yaparak devam edeceğim. Giriş yapıyorum. İpsiz çekip kapatıyorum. 1 ve 2, 3, 4, 5 ve 6. Hemen sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne işlemiyle bağlıyorum. Ardından 3 tane zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra 6 tane boncuk kapatarak devam ediyoruz arkadaşlar. Sizinle birlikte 2 tanesini yapmış oldum. Modelimizin yapım aşaması bu şekilde. Şöyle elimle düzeltmek istiyorum. Bu arada modelimizin tümü şu anda ütüsüz. Onu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Modelimizin yapım aşaması bu kadar. Ve ben modeli hazırlarken dediğim gibi bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine yapacağınız yazmanıza bağlı arkadaşlar. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden renklerini ayarlayacaksınız ve düz yazmayı da yapmak isterseniz yine yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve ütülerken de nemli bir bezle ütülemenizi tavsiye ederim. Nemli bezle ütülerseniz tersten hafif bastırarak daha güzel sonuç alırsınız arkadaşlar. Modelimizin yapım aşaması bu şekildeydi. Ve videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ayrıca hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.